Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tomar 753'ün 4. bölümüyle birlikteyiz. Evet, oyuna giriyoruz. Hesap bu. Bir mega kutumuz var. Evet, size sakladım bunu. Ama önce yapmam gereken bir taktik var. 15 kere Mortis'e basıyoruz. Sonra savaşçılara girip 5 kere Mortis seçiyoruz. Ve dükkana girip 777 yazıyoruz. Ve kutuyu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. 6 yazdı. Evet arkadaşlar, 6 yazdı. Bir karakter geliyor. Bir de efsanevi çıkıyormuş falan. Ve Rosa. Ben de çok büyüttüm kendimi ya. Üf, abi Rosa çıktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bari biz de yeni çıkan karakterimizi de bir tur atalım. Mağara arası tek oynayacağım. Bayağıdır video atmıyordum. Bunun sebebi çok yoruldum. Son zamanda bayağı video atmıştım ya. Siz de benim video atmadığım arada onları izlemişsinizdir. Evet, kutu kırıyoruz. Abi ben çok büyüttüm ya, güzel bir karakter çıkacak diye. Hala ona takılıyorum.
Ben kazandım. Takım etkinliklerini de açtım. Hazır açmışken bir soygun bakalım. Tamam, Rosalık harita. Go. Ben de sizin için son zamanda bayağı kasıyordum. Penny ve Darryl falan çıkarttım. Gerçi Darryl'i siz de çıkartmıştım ama siz yokken bir de Penny çıkarttım. Merhabalar, sar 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 sar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Evet arkadaşlar, kırmaya devam ediyoruz. Bundan sonra bir de ödül avı atacağım. Arkadaşlar lütfen ilk videomu 40 kişi görmüş bak. 40 kişi ama aralarından hiç kimse abone olmamış. Lütfen abone olursanız sevinirim ya. Lütfen abone olun. Kanalımız daha çok küçük. Büyüyeceğine inanıyorum. Evet, devam ediyoruz. 31'de ne varmış bakayım be. Büyük kutu. Belki şansı ondan bir şey çıkar. Görevlere bakayım. 500'lük bir görev yapalım sizinle birlikte. Ama yarısı tamamlanmış bir 500'lük görev. Barley ile maç atalım. 4 maç. Bu video biraz uzun sürebilir. Bir de size verdiğim 15 kere Mortis fotoğrafına tıklayıp 5 kere şeye tıklarsanız, Mortis'i seçerseniz karakter olmasa bile benim gibi yapabilirsiniz. Tomar işi de işe yarıyor diye düşünüyorum. Çünkü şu anda yani gidişatta bakılırsa efsanevi çıkma oranı falan çok yüksek ama inşallah çıkacak.
İnce de belli, ince de belli, elime, elime sarılamam. Evet arkadaşlar, 50'ye kadar indirdik. Arada şarkı söyledim, çaktırmayın. Evet hadi. Bayağı götürdük kasanın canını. Evet, kasa kırıldı. Biz kazandık. Veya ben bu videoyu ara ara yapacağım. Son bir tur daha atalım. Bundan sonra bir tane daha Tomar 753 videosu gelecek. Hem birazcık video atmış olurum. Bu videodan hemen sonra bir tane daha video yapacağım. Hatta neredeyse aynı zamanda yapacağım ben videoyu çekip. Aynı anda atacağım. Siz aynı anda göreceksiniz ama iki tane Tomar 750 videosu aynı şeyde olacak. Hem bu arada gününüz dolu dolu olur. İzlersiniz beni. Kasanın canı 50 oldu. Ama bizimkini de oluyor. Önüne geçeyim de bari.
Devam ediyoruz. Evet, bunu da kazandık. Arkadaşlar, benden bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.